Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, önden gizli patlı tunik çalışacağız. Önden gizli pat çalışırken şu altta kalan kısım bedenin sağ tarafına gelen kısım, üstte taraf, tarafta kalan şu kısım da bedenin sol tarafına gelen kısım. Sağ tarafta kalan kısım gizli patlı olacağı için şöyle bir işlem basamağı yaptık. Bakın bir santimetre, üç, üç, üç ve üç santimetre şeklinde çizgiler oluşturduk. Daha sonra üstte kalan kısım, yani sol tarafa gelecek olan, düğmeli olan kısma ise bir santim, üç santim ve üç santim çizgi çizdik. Şuradaki üç santim bedenin ön ortası, düğmenin üst üste geleceği olan, gelecek olan kısım. Burayı da şuradaki yine düğmenin patlı olan kısmına bunu yerleştiriyoruz. Tam buradaki çizgiye, buradaki çizgiye hizalayarak yerleştiriyoruz. Bunu arkadaşlar, ölçüsü otuz sekiz santimetre. otuz sekiz santimetreden iki santimetre fazla kırk santimetre şuraya işaretimizi alıyorum. Ve buraya bir yatay çizgi çiziyoruz. Kişinin bedeni üzerinden almış olduğumuz ölçülere göre şu anda çalışıyorum ben. Hattı, bel hattından aşağıya on dokuz santimetre iniyorum ve bel hattından yukarıya on dokuz santimetre iniyorum. Çıkıyorum. Ve bunları da yatay bir şekilde çizgilerimizi uzatıyorum. Şimdi e, hatlarımızı oluşturduk. Göğüs hattı, bel hattı ve basen hattını oluşturduk. Şimdi yapacağımız bir işlem var. Kişinin beden ölçüsünü yirmiye bölüyoruz ve böldüğümüz sayıya artı iki ekliyoruz. Ee, arka yaka, ön yaka genişliğini bulmuş oluyoruz. yedi santimetre. Şuraya işaret alıyorum yedi santimetreden. yedi santimetreye artı bir santimetre veriyorum ve sekiz santimetre şuradan aşağıya işareti alıyorum. Ve bu hattı yaka oyuntusu oluşturmak için kol rigasının uygun gelen kısmıyla yaka oyuntusunu oluşturuyorum. Ön yaka oyuntusunu oluşturdum. Şimdi omuzu oluşturacağım. Kişinin omuz ölçüsü on iki santimetre. Şuradan aşağıya üç santimetre iniyorum. Ve bu noktada kesişecek şekilde on iki santimetreyi buluyorum. Ve omuzunu da çiziyoruz.
Yaka oyuntusu ve omuzu oluşturduktan sonra yine kişinin bedeni üzerinden almış olduğumuz ölçülere artı altı santimetre verdim. Çünkü artı altı santimetre verip dörde böldükten sonra çıkan ölçü yirmi iki buçuk santimetre. yirmi iki buçuk santimetreyi ön ortamız olan şu çizgiden şuraya işaret alıyorum. Basen ölçüsüne de yine artı altı santimetre veriyorum ve dörde bölüyorum. Bulduğum yirmi beş santimetreyi buraya işaret alıyorum. Ve bel oyuntusu oturtmalı bir model olmayacağı için bel oyuntusu oluşturmadan direkt riganın kavisli kısmıyla şöyle çiziyorum. Şimdi e, kol oyuntusunu yapacağım. Kol oyuntusunu yaparken kişinin bedeni üzerinden almış olduğumuz ön genişlik ölçüsü olan on altı santimetreyi göğüs şu yaka oyuntusundan yaklaşık iki santimetre aşağıdan işaret alıyorum on altı santimetreye ve kol rigasıyla omuz, ön genişlik ve beden ölçülerini birleştirecek şekilde oluşturuyorum, çiziyorum. Kol oyuntusunu da oluşturduk. Şimdi bedenin boyuna sıra geldi. Bu feracenin boyu yüz on beş santimetre olacak. Omuzun başlangıç noktasından itibaren mezurayı koyuyorum ve yüz on beşe denk gelecek yere işaretimi alıyorum. Yine dik açıyla yatay bir şekilde uzatıyorum. Şimdi basen ölçümüz olan yirmi beş santimetreye artı on santimetre veriyorum ve otuz beş santimetre olarak buraya işareti alıyorum ve düz rigayla basenle etek ucunu birleştiriyorum. Şimdi şurada şöyle bir işlemimiz olacak. Arkadaşlar bu yan taraf şurası verev geldiği için bu verevden dolayı yanlarda sarkma olabiliyor. Bu sarkmayı önleyebilmek için bir santimetre yukarıya çıkıyorum. Ön ortayla birleştiriyorum.
Şimdi çalışmış olduğum ön bedene dikiş paylarını vererek kesiyorum. Ben her zaman için eşit payla çalışıyorum. Eşit payla çalıştığınız zaman bol teğer almanıza gerek kalmaz. Bol teğer almadan direkt eşit payla provaya hazırlayabilirsiniz. Paylar çok önemli. Önde ve arkada yan dikişlere verdiğimiz payı arkada da aynı payı vermek zorundayız. Yoksa birleştirirken prova çıkar. Bir tarafı uzun, bir tarafı kısa kalabilir. Yine pay verirken yapmış olduğum cetvellerle hangi cetvelle işlem yaptıysam o cetvelle işlemimi yaparak paylarını veriyorum. iki santim yan dikişlere pay verdim. bir santim kol evine pay veriyorum. Ön bedeni alıyoruz ve şurası ön ortasıydı. Ön ortasına, ön ortası kumaş katına gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Çizgi kumaş katına denk gelecek şekilde kumaşı yerleştiriyorum. Çalışmış olduğumuz ön bedeni yerleştiriyorum. bir buçuk santimetre yukarıya çıkarak arka omuzu çiziyorum. Daha sonra arka yaka oyuntusunu şurada görmüş olduğunuz şu çizgiden itibaren oluşturuyorum. Ve omuzun bitiş noktasını sıfıra denk getiriyorum. Fakat arka genişlik fazla olduğu için şurayı gördüğünüz gibi birazcık genişleterek arka genişliği çiziyorum. Modelin diğer taraflarını aynı olduğu gibi keseceğim. Arka beden ve ön bedeni kestik. Şimdi kolları keseceğiz. Şimdi kol kalıbına geçerken, kolu kesmeye geçmeden önce arka kol evi ve ön kol evini ölçüyorum. Kavisli bir şekilde ölçüyorum.
Dikiş paylarını çıkartıyorum. on dokuz santimetre. Ön kol evi de on sekiz santimetre. Bu ölçmüş olduğum rakamları topluyorum ve üçe bölüyorum. on sekiz ve on dokuzu toplayıp üçe böldükten sonra çıkan sayı bize kol tepe noktasını verecek. Kol tepe yüksekliğini gösteriyor. iki santimetreden şuraya bir çizgi çiziyorum. Bu bizim kolumuzun düz boy ipi olacak arkadaşlar. Düz boy ipini çiziyoruz. Düz boy ipini çizdikten sonra hani hesaplamış olduğumuz kol tepe yüksekliği var ya, e, ön kol evini, arka kol evini ölçtükten sonra üçe böldüğümüz zaman bizim kol tepe yüksekliğimiz bu bedene göre on dört santimetre çıkıyor. on dört santimetreyi buraya işaretliyorum. Sağa ve sola yatay bir şekilde uzatıyorum. Şurası bizim kol tepe yüksekliğimiz. Şimdi e, kolun kişinin bedeni üzerinden almış olduğumuz kol çevresine artı altı santimetre verdim. Dış giyim olduğu için bunu özellikle belirtiyorum. Temel beden kalıplarda dört santimetre veriyoruz ama bu dış giyim olduğu için altı santimetre pay verdim. Bolluk payı ve bunu ikiye böldüm. Kolda ikiye bölüyoruz. Çıkan on altı buçuk santimetre. on altı buçuk santimetreyi burada sağa ve sola işaretliyorum. Bu işaretlemeyi yaptıktan sonra şuradaki nokta ile kolun ortasındaki düz boy ipi noktasını kesiştiriyorum. Yine aynı şekilde buradaki noktayla şu noktayı da kesiştiriyorum. Kesiştirmiş olduğum noktalardaki şu çizgiyi ölçüyorum ve bunu dörde bölüyorum. yirmi iki santimetre, on bir buçuk, beş buçuk ve beş buçuk santimetreden işaret alıyorum. Yine aynı işlemi burada da yapıyorum. yirmi iki santimetrenin yarısı, on birin yarısı ve diğer tarafın yarısı. Bu işlemleri yaptıktan sonra buraya arka kolu, şuraya da ön kolu çalışacağım. Arka kolu çalışırken ilk, ilk işaret aldığımız çizgiden aşağıya bir santimetre iniyorum. İkinci işaret aldığım çizgiden yukarıya sıfır yetmiş beş çıkıyorum. Üçüncü işaret almış olduğum çizgiden yukarıya iki buçuk santimetre çıkıyorum. Benim kolun genişlik ve ilk çizgimiz, işaretimiz ve ikinci işaretimiz kesişecek şekilde bu rigada yerini bulana kadar oynatıyorum. Ve şu anda yerini buldu ve kesiştiriyorum kolu. Şimdi bu nokta en son işaret aldığımız nokta ve kol tepe yüksekliği noktasını buluşturuyorum. Bu kol birçok denemeden sonra oluşmuş kol kalıbıdır arkadaşlar. Genelde hiçbir sıkıntı vermiyor. Çok güzel oturuyor. Siz de bu kolu deneyin bence. Ve de yine yukarıdaki çizgimizden iki santimetre, şuradaki işaretimizi sıfır geçecek şekilde ve ilk aldığımız işareti de bir buçuk santimetre olacak şekilde işaretleri alıyorum ve bu sefer yine aynı şekilde kol rigasıyla birleştirmelerimi yapıyorum. Bu nokta, şu nokta ve şu noktayla birleşecek şekilde rigamda yerini buldurtuyorum. Ve şimdi birleştiriyorum. Daha sonra şu nokta, bu nokta ve şu noktayla birleşecek şekilde yine rigada yerini buluyorum. Unutmayın, kol tepe noktası bir miktar düz gelmeli. Yani bir, bir buçuk santimetreye yakın olacak yer düz gelmeli ki çok sivri bir kol oluşmasın. Şimdi kolun gördüğünüz gibi kol evini oluşturdum. Kol evini oluşturduktan sonra kol boyu e, dikiş payı ile birlikte altmış beş santimetre. Normalde kol boyu altmış santimetre, dikiş payını da verdim. altmış beş santimetre olarak hesapladım. Fakat bu modelli bir kol olacak arkadaşlar. Modelli bir kol olduğu için yaklaşık şurada görmüş olduğunuz kol genişliğinden şu şekilde dışarıya çıkarak çalışıyoruz. Bakın şöyle çalışıyorum kolu. Çünkü bu İspanyol kol gibi bayağı kol ağzı geniş olan bir kol. Aynı ölçüde arkada çıkmış olduğum ölçüyü sekiz buçuk santimetre, önde de sekiz buçuk santimetreye denk gelecek şekilde işaretliyorum ve yine eğri riganın bu kısmıyla çalışıyorum.
Şimdi temel kol kalıbı üzerine model uygulamış olduk. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim size. Bu normal bir kol çalışmış olsaydık buradan çizecektik, kesecektik. Fakat biz modelli bir kol çalıştık ve yeni kol kalıbımızın şekli burası olacak. Şimdi paylarını verip kesebiliriz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu gördüğünüz, şu gördüğünüz nokta A K B noktası, şu gördüğünüz nokta K B noktası. Buradaki işaretleri mutlaka kolun arka tarafına geçirmeniz gerekiyor. Bu işaretimizi, şu işaretimizi ve aynı zamanda kol ortasındaki düz boy ipimizin işaretini arkaya geçirmeniz lazım. Bu işaretleri arkaya geçirdikten sonra hiç kalıbımızı kaldırmadan şurada görmüş olduğunuz şu çizgimiz bizim dikiş çizgimiz. Bu çizgiyi de yine aynı şekilde arkaya geçirmek için şöyle bir şey işlem yapıyoruz. Bakın. Gördüğünüz gibi bu çizgi de arkaya geçmiş oldu. Şimdi provaya hazırlayabiliriz.